والأرض ويعلم ما تبدون تكتمون. وإذ قلنا به كلمات فتاب عليه.
Kendisi
Vatan sağ olsun.
ne zaman görüştünüz en son?
Ben bir hafta önce görüştüm.
Evet.
Halini hatırını sordum.
Evet.
O da benim halimi hatırımı sordu. Ama dün babası annesinden görüşmüşler.
Evet.
Onlara ne dedi, ne dedi bilmem. Şimdi ben görüşmedim. Bir hafta oldu ben görüşeli.
Evet.
Evet. Kendin oğlum nasılsın, iyi misin işte sağlığın, çoluğu çoluğu sordum. Çocuk bana dedi, dede sen ben dedi büyüdün et dedi, sana dedi bakacağım diyor. Diyeceğim bir şey yok yani. Vatan sağ olsun yani.
Çocuğu var mıydı kendisi?
Var, iki tane çocuğu var yani.
İki tane çocuğu var.
Ya bir kız bir oğlan var.
İsimleri neydi abi?
Biri Efe, biri Zeynep.
İsim.
Nerede görev yapıyordu?
Mardin'in.
Mardin'de görev yapıyordu. En son ne zaman izne geldi buraya, memleketine?
Vallahi 3-4 ay oldu yavrum geleli yani. Tam gününü bilmiyorum yani.
3-4 ay oldu.
Evet. Ne?
İşte Nisan'da gelmek düşünüyordum buraya.
Evet.
İzin, bir ay izin varmış. Gelip ya arkadaşlarla, eşle, dostla gezip gidecektim yani. O da nasip olmadı yani.
Şu anda ne düşünüyorsunuz bu olaylarla ilgili?
Ne düşünelim ya? Vatan sağ olsun ya. Şimdi düşündüğümüz bir şey yok yani.
Evet.
Olmuş olan. Olsun
Dur
Ya,
beni emekli yaptı.
çekerken şöyle.
nasıl oldu? Siz emekli oldunuz mu?
Oldu. Şu anda emekliyim yani. Yani 3 senedir emekli parasını alıyorum yani. 2007'de yani parayı yatırdık.
Kim yatırdı parayı abi?
Kadir yatırdı. Benim şimdi şehit olan o. O yatırdı.
Bankadan kredi
Evet.
Yani bankadan yani 20 milyar para çekti.
kullanıyor.
Evet.
O beni emekli yaptı. Ondan sonra o zamandan bu yana 2009'da emekli oldum. Oradan bu yana da yani şey yapıyoruz yani.
Tamam.
Allah bin kere razı olsun. Yani.